Seneler evvel büyük bir olay oldu. Hatırlayan pek kimse kalmadı. Hatırlayanlar da konusunu dahi açmak istemez. O gün düşmanlar birer dost gibi yan yana savaştılar. Kimsenin hatırlamak istemediği fakat dünyayı seneler sonra değiştirecek herkesin o gün orada olduğu o hikayenin önemini konuşacağız. Neden Tanrı Vadisi önemli? O gün orada neler oldu hakkında teori üretmeyeceğim. Bugün Tanrı Vadisi'nin önemini konuşacağız. Bugün Tanrı Vadisi'ni konuşacağız. One Piece Felsefesi kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Batu. Normalde güncel bölümlerde olan şeyler hakkında içerik üretmiyorum. Felsefi teoriler dışında çok fazla teori üreten bir insan değilimdir. O yüzden teori videoları da çekmiyorum. Yine de Tanrı Vadisi benim için çok büyük önem arz eden bir olay. Ve One Piece'in yılına bakarsak oldukça yeni çıkmış bir sır perdesi ve ufaktan çözülmeye başladığını görüyoruz. Mangayı esas aldığımı söylemek ile beraber küçük bir duyuru da yapmak istiyorum. bin aboneye çok az kaldı ve bunun için bir video oluşturmak istiyorum. Yeni bir kanal olduğum için beni hiç tanımıyorsunuz ve bazı şeyler konusundaki görüşlerimi bilmiyorsunuz. Bu yüzden bu videonun altına gelecek videomda cevaplayacağım benim hakkımda veya One Piece hakkında sorular sorarsanız çok müteşekkir olurum. Bilhassa çekeceğim video için sorum şu tarzında yazarsanız daha anlaşılır olacaktır benim için. Zira spesifik bu video hakkında da sorularınız olursa onları da cevaplamak istiyorum. Ayrıca sorduğunuz soruları videoya koyacağım için isminizin gözükmesini otomatik olarak onaylamış kabul ediyorsunuz. Çok konuştum. Hadi Tanrı Vadisi'ne geçelim. Peki nedir bu Tanrı Vadisi ve neden önemli? One Piece'in bir anda konular atıp onlar hakkında düşünmemizi sağlaması yeni değil. Kayıp Yüzyılda Joy Boy'da serinin ilk başlarında bahsedilmedi ya da sadece minikçe değinilmişti. Oda Sensei genellikle Luffy ve çevresi sayesinde hikayeyi anlattığı için bazı şeyleri çok geç öğreniyoruz. Zira tayfada Robin dışında sırlarla ilgilenen birisi de yok. Tanrı Vadisi konusunda bu zamana kadar elde ettiğimiz bilgilerin çoğu dokuz yüz elli yedinci sayıda edinildi. Yani oldukça yeni sayılır. Yine de orada bulunan insanların önemi büyük. Aldığımız bilgilerle gittikçe de önem kazanıyor. Kahraman Garp, kutsal ejderlere biat etmemek, onların asları olmamak için amiral olmayan adam. Kutsal ejderleri savunmak zorunda kalmıştı. Ve bu hadisenin sonunda kahraman olarak anılacaktı. Kutsal ejderlerin en büyük muhafızları, Mary Joyce'un askeri göz bebekleri, kutsal şövalyelerden Figarland Garling. Sonradan Yonkou sistemini getirecek insanlar, Kaido, Big Mom ve bir zamanlar dünyanın en güçlü adamı olarak anılacak Beyaz Sakal. Onların kaptanları Rocks D. Xebec ve o adam Gol D. Roger. Hiçbir olayda bu kadar önemli karakter bir arada değildi. Marineford dahil. O adada neler yaşandı? Yakında öğreneceğiz. Fakat bu bize ne katacak? Neden merak ediyoruz? Dünya hükümeti konusunda kayıp yüzyıldan önce en çok bilgi alacağımız hadise Tanrı Vadisi. Dünya hükümeti ara sıra gözükse de tamamıyla sırlarına vakıf olmamakla beraber her geçen bölüm daha da önemli ve gizemli hale geliyorlar. Tanrı Vadisi'nin haritadan silinme durumunu Vegapunk ile alakasız olduğunu kabul edersek bu sırrın açığa çıkmasını da gönül istiyor. Tanrı Vadisi önemli çünkü orada bazı dengeler değişti. Kutsal Bizzat saldıracak kadar agresifleşen Xebec hakkında bilgi alabileceğimiz en büyük noktalardan biri belki de. Karasakal ile Xebec arasında bağ olduğunu düşünen insanlardanım. Tanrı Vadisi benim için Kayıp Yüzyıl kadar önemli. Çünkü Kayıp Yüzyıl öyle ya da böyle tanımadığımız karakterlerle dolu olacak. Tanrı Vadisi'nde öyle ya da böyle tanıdık yüzler mevcuttu. O yüzden ikisinin de seyir zevki çok yüksek olacaktır. Birçok gizemi açıklayacak ve bir o kadar da gizem katacak. Ve orada mükemmel hikayeler olduğuna da eminim. One Piece'in en önemli flashbacklerinden biri. Kısaca neden Tanrı Vadisi'nin önemli olduğunu açıklamak istedim. Tanrı Vadisi hakkında çok video çekemiyorum. Çünkü gerçekten pek bir şey bilmiyoruz. Ama bu olaylar hakkında konuşmak da istiyordum. Videoyu sonuna kadar izleyip abone olmadıysanız kesinlikle olmanızı tavsiye ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.